Arkadaşlar, Bankolig kanalıma hoş geldiniz. Bir N B A bülteniyle karşınızdayım. Kıymetli dostlarım, dün on iki tane maçın yorumunu yaptım. Banko gördüğüm iki maçın ikisi de geldi. Ee, biraz ara vermiştik şu son zamanlarda. Ee, Batı'da ve Doğu'daki sıralamalardan dolayı bazı takımların işte eşleşmesini istemediğimiz takımların, e, kaybettiler, kazandılar. Saçma sapan şeyler oldu. Artık dananın kuyruğu yavaş yavaş kopmaya başladı. Play-in'e, playoff'a giren takımlar belli oldu. Sadece play-in'de karşılaşabilip karşılaşamayacağı takımları seçmeye hakkı bazı takımlarda var. Bazılarında yok. Bunların ışığında kıymetli dostlarım, e, bugün sizler için iki tane tekrar, e, gözüme kestirdiğim iki tane maç var. Onların, e, size yorumlarını yapacağım. Haricinde de, e, maçla alakalı diğer kalan maçlarında sizler için, e, yorumlarımı yapacağım. İki tane banko maçı vereceğim. Umarım dün kazandığımız gibi bugün de kazanmaya devam ederiz kıymetli dostlar. İlk maçımız Detroit Dallas. Arkadaşlar, Dallas dün, e, gerçekten tabiri caizse, e, Milwaukee'ye karşı şov yaptı diyebiliriz. Milwaukee Bucks dün dediğim, e, iki gün önce üç Nisan'da oynadı en son Dallas. E, Dallas'ın gerçekten kadrosu şu anda, e, N B A'de e, böyle bakıldığında sadece, e, süperstar ile yola gidiyor gibi gözükse de gerçekten diğer oyuncuları da, e, Doncic'e ciddi anlamda destek veriyor ve güzel bir takım oldular. Milwaukee'yi yendiler. Geçen senenin şampiyonu Milwaukee arkadaşlar. Bugün de Detroit'e karşı oynayacaklar. Detroit ise son üç maçında gerçekten Philadelphia'yı yenerek bizi, e, gerçekten şaşırtmıştı. Bugün de arkadaşlar, e, Dallas'ın Detroit'e karşı rahat bir maç çıkaracağını düşünüyorum arkadaşlar. Hızlıca, e, sıralamalarına bakalım kıymetli dostlarım. Detroit Pistons'ın artık hiçbir, e, amacı kalmadı. Ciddi de eksiklikleri var. Dallas'ta da sadece Kleber'le Tim Hardaway Junior eksik gözüküyor. Puan durumlarına baktığımız zaman da arkadaşlar, e, artık, e, kadro yani belli olan bir durum var. E, Dallas dördüncü sırada, e, beş, üçüncü sıraya girebilir. Her ne kadar geçse de Golden State'le artık aralarında arkadaşlar üçüncülük dördüncülük yarışı olur. Memphis aldı başını gitti. Bu yüzden arkadaşlar, e, bugün maç rahat geçeceğini düşünüyorum ben. Kadrolarında da eksiklikler yok. Fazla da, e, böyle kasacaklarını düşünmüyorum arkadaşlar. Bu ışıkta Dallas'ın Detroit'e karşı ben hiç böyle galibiyet, çünkü saçma sapan durumlar oluyor biliyorsunuz. Ben yüz on bir buçuk sayı barajını rahat geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, Dallas'ın eğer hocam ben taraf oynamak istiyorum derseniz Dallas'a handikaplı olarak da, e, girersiniz. Fazla da abartmayacak şekilde arkadaşlar. En alttan handikaplı girebilirsiniz. Ama bence işinizi garantiye alın ve, e, yüz on bir buçuk sayı Detroit, Detroit'e Dallas çok rahat Atar diye düşünüyorum. Gelelim ikinci karşılaşmamıza. Arkadaşlar bu biraz size de sürpriz olacak. Utah Oklahoma maçı. Arkadaşlar artık Oklahoma havlu attı. Utah'ın da az çok yeri belli oldu. Son maçında da arkadaşlar yüz on altı yüz üç gibi bir e, galibiyet aldı Utah. E, Memphis'le oynadığı maçta yüz on yüz on uzatmalarda kaybetti. E, Oklahoma City'de Phoenix'i yendi. Portland'ı yendi kıymetli dostlar. E, Utah'ta da fazla bir eksik gözükmüyor. Hemen şöyle Utah'ın da hızlıca yerine bir bakalım arkadaşlar. Oklahoma zaten havlu attı dediğim gibi. Kadrolarında da arkadaşlar Oklahoma'nın da ciddi eksikler gözüküyor. Yani çok <laughs> eksikleri var. E, Utah'ta da Azubuike ile Forrest e, eksik gözüküyor. Arkadaşlar puan durumuna bakıldığı zaman Utah şu anda beşinci sırada playoff'ta kaldı, kalacak gibi gözüküyor. E, bugün maçı da yeneceklerini düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. E, büyük ihtimalle Memphis'le karşılaşacaklar. Hani Memphis, Phoenix ikisi de biriyle karşılaşacaklar. Çünkü Dallas arasında iki, iki maç fark var. Bu ışıkta arkadaşlar bunların hepsini toparlarsak ben bugün Utah'ın da kasacağını düşünmüyorum. Artık e, playoff'lara kendilerini vereceklerdir. Oklahoma'nın da arkadaşlar Utah'a karşı ben doksan dokuz buçuk sayı barajını geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Benim oynayacağım maçlar bu ikisi arkadaşlar. Detroit ve e, Oklahoma. Detroit, Dallas, Utah, Oklahoma maçı olacak. Fark ettiyseniz arkadaşlar taraf oynamadım çünkü gerçekten e, bahis yapmak şu an çok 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 zor. E, bu iki maçı oynarsınız arkadaşlar. Umarım sizleri mutlu edecek sonuçlar alırız. Gelelim New York Brooklyn maçına. Brooklyn gerçekten arkadaşlar çok can yakacak. E, kadrolarındaki süperstarların sakatlanmasından sonra ciddi sıkıntılar yaşadılar arkadaşlar. E, kadrolara bakalım hemen. New York, Derrick Rose, Randle, Noel, Reddish, Kemba hepsi eksik gözüküyor arkadaşlar. Brooklyn'de Joe Harris, e, Simmons, Dragic eksik, James Jones, Seth Curry şüpheli gözüküyor. Arkadaşlar puan durumuna bakıldığı zaman artık e, play-in'lerde kaldı Brooklyn. kırk bir galibiyet, otuz sekiz mağlubiyeti var. yedinci Cleveland arasında iki, iki galibiyet fark var. E, bu yüzden arkadaşlar artık e, Cleveland'la Charlotte, Brooklyn'la Atlanta. Yani ikisinden biri ya da üçünden biri birbiriyle karşılaşacak. Bu yüzden arkadaşlar ben Brooklyn'in maçı e, kazanacağını düşünüyorum. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. E, hala hesap kitap zamanı. E, bu yüzden arkadaşlar New York cephesinden de artık tamamen e, iş şova dönüştü artık. Yani hiçbir amaçları yok.
Bunların hepsini arkadaşlar düşünürsek e, deplasman sayı kaç vermiş? yüz on dört buçuk. Arkadaşlar maç sonu iki diyelim biz buna. E, gelelim Chicago Boston maçına. Arkadaşlar Chicago'da Boston'da artık Boston e, gerçekten son zamanlarda çok çok iyi bir ivme yaptı. E, güzel bir sonuç e, çıkarttılar arkadaşlar. E, Chicago'da olan son maça da yüz on dört yüz on iki yendiler. Chicago'da son üç maçın üçünde yenildi arkadaşlar. Boston, Washington ve Indiana'yı yendi. Miami yenildi sadece. Ee, arkadaşlar ben bugün bu maçın e, çok böyle kıran kırana geçeceğini düşünmüyorum. Artık rahatlar ve iki yüz on dokuz buçuk sayı barajını geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Los Angeles Clippers Phoenix. Ee, arkadaşlar Los Angeles Clippers'ı gerçekten takdir etmek lazım. Paul George, Kawhi Leonard bunlar yokken play-in'e kaldılar. Bence büyük bir başarı elde ettiler arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bugün iki takımın da hiçbir amacı yok. Phoenix kulüp rekorunu kırdı. Alabilecek düşünün altmış üç galibiyet, on altı mağlubiyet aldılar. Geçen sene de e, final oynadılar biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün de bu zamanda final oynamaya adaylar. Artık çok böyle kasacaklarını düşünmüyorum arkadaşlar. E, onu da söyleyeyim. E, bunların hepsini düşünürsek arkadaşlar kadrolarda da e, Kawhi Leonard Los Angeles Clippers'ta eksik gözüküyor. Phoenix'te herhangi böyle ciddi bir eksiklik yok. E, Paul George oynayacak. Arkadaşlar bugün böyle rahat bir maç olacağını düşünüyorum ama ne olursa olsun e, ben Phoenix tarafında olacağım arkadaşlar. altı buçuk handikapla Phoenix'i yanıma alacağım çünkü e, rekor üstüne rekor kırmak isteyeceklerdir. Evet kıymetli dostlar, e, sizler için maçları yorumladım. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. E, playoff'lara, play-in'lere biraz daha böyle heyecanlı girmek, girmek istiyoruz. Bu yüzden arkadaşlar kanalımızı eşe dosta söyleyin. Sizden ricam e, beğeni atın, yorum yapın, destek olun bana. Sizden tek isteğim bu arkadaşlar. İki maç verip kalan maçları yok şuraya gelin, yok buraya gidin. E, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Ben sizden hiçbir zaman maddi bir e, beklentim olmadı. Sizden sadece manevi destek olarak e, abone olup kanalımızı beraber yüceltmek istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Herkese iyi Ramazanlar, iyi akşamlar.